Şöyle arkadaşlar bu araya girelim. Tamam bugün açalım.
Murat abi. İyi temizlemiyorsun Murat abi.
Başka poşet varsa bunları da şey atalım.
Var var poşet var abi.
Camları.
Tamam, onları ayrı ayrı toplayalım.
Camları ayrı poşete atalım.
On
Burada orman yok Murat abi.
Bunlara bakalım.
Bak burada kırık camlar da var. Onları ayrı ayrıyeten bir şey yapalım. Şuraya bıraktık. Enişte alırız bunları.
Cam olan yeri bana söyleyin. Her taraf.
Yalnız keşke eldiven alsaymışız elimize.
Güzel bir yaparak dolu var.
Aha cam abi.
Gel camı poşete gel.
Orman bitecek.
Yalnız Murat abi.
Su kalacak.
Burada orman yok abi.
Ulan bunu alamazsın şöyle hava.
Var abi var. Olur mu orman var? Her taraf dolu. Burada da bu çamları alalım.
Ormanın içindeyiz. Burada bir sürü var.
Gel bu camları
Camları ayrı. Zaten orada da var.
Buyur.
Vay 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 vay.
Ulan ya zıkkımın içine lan bak.
Bizim eldivenler eksik herhalde.
Orada da var.
Neyse benim bu tarafım gitti. Evet yapmışım gidiyor ya.
Tekirdağ havası.
Köy ve Köy Okullarını Geliştirme, Güzelleştirme ve Kalkındırma Derneği Genel Başkanı Murat Çaldır. Alparslan bin yetmiş bir gazetemizde yer alan Havadur Köyü'ndeyiz. Gelen, buraya gelen piknik Köy ve Köy Okullarını Geliştirme, Güzelleştirme ve Kalkındırma Derneği Genel Başkanı Murat Çaldır. Alparslan Diyarı gazetemizde geçen hafta alan bir habere binaen Havadur Köyü'ndeyiz. Buraya gelen misafirlerimiz genelde atıklarını bırakıp gidiyorlar. Bunların içinde cam, onun akabinde petlerin içinde su dolu petler ve çöplerini bırakıp gidiyorlar. Gazetemizin duyarlılığına binaen biz bu hafta Köy ve Köy Okullarını Geliştirme Güzelleştirme Derneği olarak ve gönüllü arkadaşlarla bu haftaki temizlik alanımızı burayı seçtik. Özellikle halkın bilinçlenmesi gereken mevzu bu. Ormanlarımız ve tabiatımız yarınlarımıza bırakacağımız en büyük emanetlerdir. Bunları yakma, yıkma, yok etme gibi hiçbir hakkımız ve haddimiz yoktur. Malum ülkemizdeki orman yangınlarını görüyoruz ve ciğerlerimiz yanıyor. Maalesef ki yandıktan sonra ciğerlerimizin yanmasının hiçbir anlamı yok. Buradan bütün duyarlı vatandaşlarımıza sesleniyoruz. Lütfen. Lütfen siz toplayın, bir köşeye bırakın. Biz ve zaten normal ekiplerimiz gelip bunları topluyorlar. Bizim buralarda sadece hayvanların pisliği arkalarından toparlanır ve o hayvanlardan daha aşağılık bir konuma düşmemeniz için insan olduğunuzu unutmayın.